Bulunan 50 yıllık şans ağacımızın yıkılmasına izin verip oraya cadının evini koyamazsınız bir kere. Köyde o kadar boş yer varken oraya koyamazsınız. İzin veremezsiniz.
Bak oğlum, beni delilendirme. Çık şu odadan yoksa işini bitiririm senin ha.
Aa, tamam tamam.
Yoksa işini bitiririm senin ha.
Aa, tamam tamam. Olamaz. Pekala öyleyse. Madem başkan bize bu konuda yardımcı olmuyor, bizim kötülüğümüzü istiyor. O zaman ben de tek başıma ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Demek ki şans ağacımızın yıkılmasına izin verdin he kötü başkan, demek ki izin verdin. Hı? Ne oluyor ya burada?
Abi içme suyu kuyusu açılmış. Bedava içme suyu alıyoruz.
Evet, gerçekten çok harika. Bir sonraki seçimde bu başkana oy vereceğim.
He, siz tabii mutlusunuz tabii, siz mutlusunuz. Geldi başkan bizim şans ağacımızı yıktı.
Ya abi ne olacak Allah aşkına ya? Baksana bedava suyumuz oldu. Şans ağacı yıkılsa ne olmuş? Altı üstü ağaç işte.
Evet abi, ağaçlar ne olacak? Ekerse tekrar büyür.
Ya saçmalamayın Allah aşkına, 50 yıllık ağaç ya. Sen görürsün cadı şimdi, sen görürsün cadı. Bak şimdi nasıl patlatacağım ben senin evini. Al bakalım, işte bu. Al bakalım, al bakalım. Ha, bu kadar güce cadının evini yerle bir ediyorum. Oğlum ne yapıyorsun? Yapma oğlum, cadının evi o. Tarık saçmalama Allah aşkına. Gelmiş bizim şans ağacımızı yıktırıp belediye kararı ile gelmiş buraya kendi cadı evini inşa etmiş. Yıkıyorum ben de. Bizim şans ağacımız yıkılırken buraya kimse ev yapamaz. Oğlum yapma, cadı çok sinirli zaten. Hepimizin var ya canını okur he. Bak ben tepki gösterdim, beni tehdit etti, sonra ben bir şey demedim. He, sen bir şey demezsin, sen çünkü korkan tekisin ama ben bir şey diyeceğim tabii ki. Ben bir şey diyeceğim abi. Ve evini yıkacağım abi. Al bakalım. Vallahi neyse ben gidiyorum kardeşim, ben karışmıyorum, benim ismimi geçirme. Oh, hadi bay bay, görüşürüz. Korkak Tarık seni. Korkak tavuk, korkak tavuk. Al bakalım cadı, evini böyle yıkarım. He. Bakın evinden eser kalmadı. Bakın evinden eser kalmadı he. Evini böyle illegal bir şekilde yaparsan ben de böyle yıkarım. Bakın. <laughs> Evi ne kadar oldu. Bir de normalde benim burada gizli geçtiğim vardı ya. Benim gizli geçtiğimi de silip kendi yerine koymuş. Şuna bakın. Benim gizli geçtiğimin burada olduğunu bilenler arkadaşlar vardır. Eski videolarımızı izleyenler biliyor zaten arkadaşlar. Benim burada ağaç gizli geçtiğim vardı. <laughs> Neyse cadıcığım. Yeni evin hayırlı olsun. Başkandan da izin almışsın. Hayırlısıyla otur inşallah. <laughs>
Ha, ne yaptığını zannediyorsun sen he? Ne yapıyorsun burada?
Ne olmuş cadı ya? Ne olmuş yani? Sen şans ağacını yıktın. Ben de senin evini yıktım. <laughs>
Bu yaptığın hukuksuz bir kere, tamam mı?
Hiç de hukuksuz falan değil. Sen burada şans ağacını yıkıyorsan ben de senin evini yıkma hakkına sahibim. Oturamazsın burada. Git evini köyün başka yerlerine taşı. Buraya evini yapamazsın. Bizim burada şans ağacımız olacak.
Sen görürsün oğlum. Sana var ya çok kötü şeyler yapacağım. Seni çok pis yapacağım.
Bir de beni tehdit ediyorsun he? Bir de beni tehdit ediyorsun.
Sen sadece otur ve bekle. Senin bu yaptıklarının hepsini pişman edeceğim.
Git mahkemeye, git Ahmet abiye, git başkana, ne olacak ki? Yine yıkarım evini. Yine dinamit atarım, yine yıkarım evini.
Sen görürsün. Sen bekle bakalım. Dur bakalım sen. Dur dur.
Ne yapabilirsin ki cadı? Ne yapabilirsin yani? Yıkarım vallahi her yerine.
Aa, ne yapıyorsun kardeşim sen? Sen yürek mi yedin? Ne yapıyorsun?
Abbas ne oldu sana böyle?
He, şans ağacını yıkıyor diye cadı. Ona karşı çıktım, beni dövdü, bu hale geldim oğlum. Seni pataklarsan deli misin?
Hiçbir şey yapamaz valla. Ferit ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Hakkımı sonuna kadar savunacağım. Buraya kimse evini inşa edemez. Burası bizim mahallemiz ve burası bizim şans ağacımızın bulunduğu arsa.
Valla ben sana diyeyim kardeşim, yanlış kişiye çatıyorsun. Cadı çok güçlü bir insan oğlum. Yani her şeyi yapabilir. Deli ya o, deli.
İstediği kadar deli olsun. Bana hiçbir şey yapamaz. Bu köyün asıl sahibi benim. Başkan başkan olmuş olabilir ama bu köyü ben oluşturdum.
İyi peki, ben sadece uyarayım dedim. Neyse ben evime gidiyorum. Hadi bay bay, baksana şu halime ne hale getirdi beni. Aa!
Hadi bay bay Abbas. Görüşürüz kardeşim. Ne oldu cadı? Ne yapıyorsun orada? Ne işler çeviriyorsun? Al bakayım şuraya da bir dinamit fırlatayım da kazanıp patlasın. Neyse çok geç kaldım arkadaşlar ya. Şu cadının olayından dolayı ona haddini bildirdim. Şimdi burası yıkılı kalsın böyle. Geldiğimde burayı şans ağacını tekrar inşa edeceğiz arkadaşlar. Ama ilk önce dükkanımı açıp birazcık çalışıp para kazanmam gerekiyor. Müşterilerim bekliyor beni. Oho şuna bakın, içerisi müşteri kaynıyor. Kusura bakmayın beklettiğim için, hemen sandviçlerinizi veriyorum.
Ya abi neredeydin ya? Ha, karnım kazındı valla. Midem acıyor açlıktan.
Abicim gidip pizzacıda falan yeseydin ya.
Ben de tost istiyorum, sandviç istiyorum.
Ben de istiyorum.
Tamam tamam sakin olun. Geldim hemen sandviçlerinizi, tostlarınızı, bilmem nelerinizi yapıyorum hemen. Hemen bakınca şöyle bir tane sandviç yaptık. Al bakalım köylü kardeşim. Bu senin sandviçin.
Ya teşekkür ediyorum. Ha.
Hemen diğer köylüleri de yapalım arkadaşlar. O kadar sadık bir müşteri kitlemiz var ki adamlar aç kalıyorlar. Hiçbir şey yemiyorlar ve benim sandviç yapmamı bekliyorlar.
Abi biraz daha geç kalsaydın açlıktan ölecektim. Baksana kilo verdim vallahi billahi göbeğim gitti. <laughs>
Kilomu verdin, göbeğim mi gitti? Ya saçmalamayın Allah aşkına ya. Hemen arkadaşlar şöyle bir tane daha sandviç yapıyorum. Tam da buyurun, sizin de sandviçiniz burada.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet müşterilerimizi doyurduk arkadaşlar. Mutlu müşterilerimiz var. Herkes mutluysa sorun yok.
Ferit, şimdi sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bütün köyü sana düşman edeceğim. Bunu yapmak için tabii ki de köylülerin içme suyunu aldığı kuyuyu kullanacağım. Eğer bu kuyunun su borularına ulaşıp bu su borularının içerisine bu özel hazırlamış olduğum Ferit'ten nefret etme suyunu karıştırırsam ve köylüler o suyu içerse bütün köy Ferit'ten nefret edecek.
Ne? İşte sanırım buraya gelen su boruları bunlar. Bu su boruları köye içme suyu sağlıyor ve köylüler de bu içme suyunu alıp içiyorlar. Şimdi bu hazırlayacağım özel düzenek sayesinde Ferit'ten nefret etme suyunu köyün su içme kanalına bulaştıracağım ve bütün köylüler su içtiğinde Ferit'ten nefret edecek. <laughs> Demek ki benim evimi patlatırsın he Ferited. Şimdi sen görürsün. Bu yaptıklarına pişman olacaksın. Su karışmaya başladı bile. Bakın su azalmaya başladı. Şimdi bu su içme suyuna karışıyor. <laughs>
Hadi kardeşim bekleme yapmasana ya, 2 saattir seni bekliyorum, hadi alsana şu suyu, Allah Allah.
Ya tamam be, Allah Allah, alacağım ya. Ne 2 saati, bir dakikadır bekliyorsun, azıcık sabırlı ol. Tamamdır, suyumu aldım. <laughs> Of ya, çok susadım, şimdi bu suyu içeceğim arkadaşlar. Şöyle içeyim. Oh içtim, oh karnım doydu. Oh çok güzel de suymuş. Ha, bu Ferit'i var ya, ben işini bitireceğim vallahi billahi. Bu Ferit'i istemiyorum. İşini bitireceğim bu Ferit'in. Gel buraya Ferit. İşini bitireceğim senin oğlum. Sen ne zannediyorsun kendine? İşini bitireceğim. Her şeyini yıkacağım. Her şeyini. Ferit bu köyü terk edecek abicim. Ben Ferit'i sevmiyorum. Sevmiyorum Ferit'i.
Ne oldu, beğendin mi?
Ha, yavaş yavaş yiyorum abi. Çünkü çok para olduğu için yavaş yavaş tadını alıyorum.
Ye kardeşim ye ya. Çok para diye yememezlik yapma. Ben sana bir tane daha hediye ederim. Bir tane daha ısmarlarım. Rahat ol sen.
<laughs> Öyle mi abi?
Evet kardeşim, rahat ol ya. Canını sıkma. Hani al ya, ye, merak etme, bitir yani.
Tamam abi, ne yapayım fakirlikten abi, çok fakirim ondan dolayı abi.
Tamam tamam, üzülme ya kardeşim benim. Sen ye bitir bunu, ben sana bir tane daha ücretsiz ısmarlayacağım.
Adamsın abi, kralsın abi. <laughs>
Ferit buraya bak. Ferit buraya bak dedim sana.
Alo merhaba, buyurun, hoş geldiniz. Nasıl bir sandviç isterdiniz? İki kat mı, triplex mi yoksa tek katlı mı istiyorsunuz?
Senin var ya, ben işini bitireceğim. Senin işini bitireceğim he.
Aa, ne vuruyorsun bana? Ne oluyor Allah aşkına?
Sana çok sinirliyim. Sana çok sinirliyim sana.
Ya tamam, gel ben sana bir sandviç yapayım abicim şöyle. Triplex duble bir sandviç yapayım. Bu senin hararetini alır abicim. Al şu sandviçi bir güzel ye, tamam mı?
Ne sandviç ulan? İşini bitireceğim seni şimdi.
Hayır yapma. Elini kana bulama. Hayır. Hayır, kaçın. Kaçın. Olamaz. Ne yaptığını zannediyorsun sen? Ne yapıyorsun köylü kardeş? Allah Allah. Ne oluyor abi?
Abi iyi misin? Dükkan patladı. Doğalgaz patlaması.
Ne doğalgaz patlaması Allah aşkına ya? Ne doğalgaz patlaması? Ne oluyor abi? Sen niye dükkanımı patlattı bu köylü?
Abi ben bir tane sandviç istiyorum. Abi ben sandviç istiyorum. Bir tane sandviç lütfen.
Abi benim derdim başımı aşmış. Sen hala sandviç diyorsun be. Allah Allah. Dur hemen sandviçini yapıyorum. Al şu sandviçi kardeşim. Al şunu. Bir tane benden sandviç isteme.
He, teşekkür ederim abi. Ha.
Allah Allah, bu köylülerde de empati duygusu hiç yok arkadaşlar ya.
Şurada başıma gelenlere bir de bakın. Bir de arkadaşlar utanmadan benden sandviç istiyor, gördünüz mü? Sen görürsün köylü kardeş. Demek ki dükkanımı patlatıp benim işimi sabotaj edersin he. Seni Ahmet abiye şikayet edeceğim şimdi. Ahmet abi, Ahmet abi. Hı? Ne arıyor bu köylüler burada ya? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ne? Kimin sesi bu? Aa, Firdevs gelmiş.
Hayırdır siz kime sinirlisiniz böyle ya?
Sana sinirliyiz. İşini bitireceğiz oğlum senin.
<laughs> Bir saniye, ben ne yaptım affedersiniz de benim işimi bitiriyorsunuz?
Ne yapmadık ki? Ne yapmamış acaba? Biz biliyoruz.
Aha, köylü kardeş biraz sakin ol. Sinirden sesin gitti. Konuşmayı unuttun.
O kadar sinirliyim ki sana. Sen öyle düşün.
Gel bakalım buraya. Sana unutamayacağım bir dayak atacağız şimdi.
Ya bu bir kamera şakası falan mı? Alo, kamera nerede? Şuraya falan mı sakladınız yoksa kamerayı? Bu bir YouTube videosu mu yoksa TikTok videosu mu?
He, dayağı yediğin zaman görürsün videoyu.
Bir saniye arkadaşlar, kendinize gelin arkadaşlar. Aa, olamaz! Gerçekten dövüyorlar. Yardım edin.
Ha, buraya gel, işim bitti.
İşim bitti. İşini bitireceğiz. Buraya geldik sana.
Aa, Ahmet abi bana yardım et. Ahmet abi bana yardım et. Ahmet abi yardımına ihtiyacım var. Ahmet abi, Ahmet abi, Ahmet abi. Huu, Ahmet abi benim işimi bitiriyorlardı köylüler.
Ne? Ne yapıyorlardı sana? İşini mi bitiriyorlardı?
Evet Ahmet abi, bir tane köylü güruhu bana çok sinirli. Beni kovaladılar ve beni pataklamaya çalıştılar.
He, ben de sana sinirliyim oğlum. Senin işini bitiririm valla.
Ahmet abi sen bana niye sinirlisin? Ben sana ne yaptım?
Gel buraya, tutuklayacağım seni. Gel buraya, işini bitireceğim.
Ahmet abi bir saniye. Aa, Ahmet abi sen bana niye sinirlisin?
Buraya gel. Yakalayın şunu. Yakalayın dedim size.
Arkadaşlar ne oluyor Ahmet abi? Köylüler hepsi bir arada bana, herkes çok sinirli.
Ha, buraya gel, işini bitireceğiz.
He, buraya gel. Buraya gel dedik sana.
Olamaz. Evim ne hale gelmiş? Git Ahmet abi git. Olamaz arkadaşlar, ne oluyor?
Aşkım ne oldu bir anda? Panik içinde eve geldin. Ne oluyor Allah aşkına? Aa, kapıyı çarpıyorlar.
Aç kapıyı. Aç kapıyı Ferit.
Dur Ahmet abi açacağım. Olamaz arkadaşlar, kapıyı bir an önce şöyle evdeki objeler ile kapatmam ve sabitlemem gerekiyor. Aksi takdirde kapıyı kırdıkları gibi eve giriş sağlayabilirler ve benim işimi bitirebilirler. Mama ne oluyor? Bir şey yok, bir şey yok. Sakin olun. Sakin olun. Peşimde şeyler var. Hırsızlar var. Hırsızlar o yüzden biraz bana sinirliler. He.
He, anladım aşkım. Ahmet abi haber ver hırsızlar varsa.
He, arayacağım Ahmet abi zaten hırsızlar gitsin diye. Bakın hırsızlar, çok fazla uğraşmayın benimle. Yoksa Ahmet abi haber veririm he.
Aç kapıyı Ferit. Aç kapıyı.
Neyse. Siz ne yapıyorsunuz?
İyiyiz aşkım, köyde bedava su dağıtıyor belediye, gördün mü? Ben de bayağı bir su aldım.
Ha, su kuyusunda değil mi? Evet evet, güzel bir çalışma bence. Gayet güzel olmuş bu çalışma. Evet babacığım, ücretsiz su.
Normalde markete para veriyorduk ama artık Ücretsiz.
Evet, bu gerçekten belediye başkanımızın yapmış olduğu en iyi olaylardan bir tanesi. Ama kendisini sevmiyorum. Çünkü bizim şans ağacımızı yıktı ve onun yerine oraya büyücünün evinin yapılmasına izin verdi.
Ya evet aşkım, gördüm de boş ver ya. Hiç uğraşma, boş ver.
Gel buraya Feride, tutuklayacağım seni, gel buraya.
Ahmet abi dur, Ahmet abi hırsızları tutukla, beni niye tutukluyorsun?
Ay ne oluyor Allah aşkına ya?
Ahmet abi geldi de Ahmet abi herhalde biraz karışıklık yaşadı. Beni hırsız zannediyor ama arkada bir sürü köylü hırsızlar var. Onları normal tutuklaması gerekiyor. Ama beni tutuklayacağını söylüyor.
Ya Ahmet abi de ne yapsın işte, iş yorgunluğu. Kafası arada sırada gidiyor.
Aa, ben de içtim anneciğim. Suyun tadı nasıl ya? Ben de denemek istiyorum bir tane.
He, al dene bakalım, bence gayet lezzetli.
Deneyeyim bakalım arkadaşlar. Baba senin işini bitireceğim. Hı? Ne oluyor oğlum ya?
Ne? Sen de cüretli bu eve geliyorsun he? Seni var ya çok fena yaparım.
Evde, bahçede, piknikte ihtiyacınız olan her şey A101.com.tr'de.
Hı? Ne oluyor oğlum ya?
Ne? Sen de cüretli bu eve geliyorsun he? Seni var ya çok fena yaparım.
Anne yakala onu. Ne oluyor? Olamaz. Ne oluyor kız? Ne oluyor? Allah Allah. Abi ne oluyor? Niye herkes bu köyde bana sinirli?
Ne? Aç kapıyı. İşini bitireceğim. Kapıyı aç.
Olamaz. Abi suyu içtikten sonra bir şey oldu örümcek kızı ve çocuğa. Aa, köylüler burada.
Aşağı gel. Aşağı gel adam sen. Aşağı gel. Gel buraya.
Olamaz. Olamaz. Kaçıyorum arkadaşlar. Köydeki herkes bana düşman kesildi. <laughs> Ne oluyor abi?
Ferit ölüm.
Ferit ölüm.
Ferit ölüm.
Adam sen dışarı çık oğlum, senin işini bitireceğim ha. Çok sinirliyim ha.
Dışarı çık da belanı bul oğlum.
Bir daha hastalanırsan sana ilaç vermeyeceğim. Ölürsün inşallah.
<laughs> Baksanıza, bütün köydeki herkes Feride'den nefret ediyor. <laughs> Sonunda planımı, hayalimi gerçekleştirdim. Bu Feride'de büyük bir ders olmuştur. Bana bulaşmaması gerektiğini anlamıştır. <laughs> Gün gelir devran döner Feridet kardeş. <laughs> Neyse ben de katılayım bari.
Olamaz, şuna bakın. Ferit'in evini yağmalamışlar ve Ferit'e karşı köylüler çok sinirli. Neyse bir su içeyim şöyle. Nım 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 nım. Bu arada merak etmeyin. Bu su kuyu suyu değil abicim. Bedava satılan sulardan değil. Kendim parayla aldım başka yerden. Çünkü cadının suya Ferit'ten nefret etme suyu karıştırdığını ve köylülerin bu yüzden Ferit'e karşı böyle sinirli olduklarını biliyorum. Umarım bu durumdan Ferit'in haberi vardır. Şuna bakın arkadaşlar. Aa, herkes Ferit'e karşı aşırı sinirli.
Abbas, Abbas, Abbas kapıyı aç.
He, ne oldu Tarık efendim kardeşim? Aa!
O Ferit'i gördün mü? Onun işini bitireceğim.
Görmedim kardeşim. Lütfen evden çıkar mısın?
Tamam görürsen söyle. Onu parçalarına ayıracağım. Çok sinirliyim.
Olamaz, cadının yaptığı şu şeye bakın ya. Yaptığı şeye bakın, acaba neden yaptı ya? Ne istedi Ferit'ten? He tamam, şimdi hatırladım. Neden yaptı tabii? Çünkü Ferit cadının evini dinamitle patlattı. Aha! Ama cadı da dinamitle patlatılmayı hak etti. Çünkü şans ağacını yıktı.
Köydeki herkes benden nefret etmeye başladı. Artık eskisi gibi evimde oturamıyorum. Şuna bakın. Köydeki bütün herkes, bütün köylü halkı benden nefret ediyor. Evimi yaktılar, yıktılar. Ailem bile beni sevmiyor. <laughs> Ben de burada kendime köyden uzakta, yani çok uzakta olmasa da birazcık uzakta, dağda böyle bir ev yaptım arkadaşlar. Bakın kendime böyle tatlı bir ev yaptım. Ana telefon çalıyor. Abbas arıyor. Hı? Efendim Abbas.
Ferit, git cadının özür dile. Bunun hepsinin sorumlusu cadı.
Nasıl yani?
Basbayağı işte köyün temiz içme suyuna senden nefret etme suyu karıştırdı. İnsanlar o suyu içtiği zaman senden nefret etmeye başladı. Git özür dile. Evini patlattığın için özür dile. Aa!
Aa, ben de diyorum bu kuyudan sonra insanlar abi.
Gidip bir an önce ondan özür dilemen lazım. Yoksa köydeki herkes senden hep nefret etmeye başlayacak. Aa!
Tamam, of cadı ya, of ya, neler yaptın bana ya. Sağ ol Abbas, bilgi için teşekkür ederim.
Ne demek kardeşim? Evimin canından gözlenmedim kardeşim. Her şeyi çözdüm. Ben tam bir Sherlock Holmes'um.
Abbas ne Sherlock Holmes? Bırak o senden Sherlock Holmes'lüğü, bırak dedektifliği. Senden olsa olsa kaldırım mühendisi olur. Kapat şu telefonu.
Ay kapatma.
Allah Allah, kendini Sherlock Holmes zannediyor.
<laughs> Sonunda bitirdim. Bakın evim harika oldu. Ferit, evimi patlatmadan önce 3 kere düşünecektin oğlum. <laughs> Neyse gece oldu. Gideyim de uyuyayım birazcık. Hadi iyi geceler. <laughs>
Ya Abbas şuradan şuraya gideceğim zaten. Şu maske takmamana gerek yok ya. Çok boğuyor bu maske beni.
Aa, bence tak birader. Tanırlarsa senin işin zor olur vallahi billahi.
Ya Abbas takmayacağım, o kadar da gerek yok ya. Gideceğim cadıdan özür dileyeceğim.
İyi tamam, sen bilirsin. İnşallah tanımazlar. Hadi git kardeşim. Ben seni Spyglass yardımıyla camdan izleyeceğim. Aa!
Tamam Abbas, nereden izliyorsan izle. Hadi bakalım arkadaşlar, dışarı çıktık şimdi. Cadının evine doğru gideceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım, bismillah.
Ha, işte Ferit orada.
Hayır, ben Ferit değilim.
Ha abi söylesene, az kalsın bıçaklayacaktım seni.
Ya kardeşim bıçağına sahip çık. İnsanları Ferit zannetme böyle hızlı hızlı ya.
Vallahi abi kusura bakma korkuttuysan, ben de pusuyordum Ferit burada diye.
Yok burada Ferit falan kardeşim, yok ya, Allah Allah. Ferit gitmiştir yani.
Evet gelsin de işini bitireceğim ben onu, çok sinirliyim ben ona.
İyi tamam, hadi görüşürüz. Hadi bakalım arkadaşlar, cadının evine giriyoruz. Aa, cadı burada.
Ha, ne oldu Feride? Aşağı in bakalım.
Cadı, ben senden çok özür diliyorum. Vallahi billahi çok pişmanım. Lütfen beni affet.
Ne, affedeyim mi seni? He, affedeyim mi?
Affet beni cadı. Yalvarıyorum, affet.
Bunun takdirini Feride ailesine bırakıyorum. Yorumlarda yazın. Sizce Feride affedeyim mi yoksa affetmeyeyim mi?
Evet arkadaşlar, yorumlarda yazın. Beni affet diyen